Selam dostlar. Şu anda Kahramanmaraş'ın Çağlayancerit ilçesindeyiz. Çağlayancerit, Kahramanmaraş'ta cevizin ilk günden itibaren yetiştirildiği ve o bölgedeki aşağı yukarı otuz kırk tane köyün geçim kaynağı ceviz olan bir ilçemiz. Ve bu ilçemizde güzel bir kooperatif kurdular. Güzel bir işleme tesisi kurdu arkadaşlar. Bunda e, şeyden destek aldık değil mi?
Doğu Akdeniz Kalkınma
Doğu Akdeniz, Doğaka e, Kalkınma Ajansı güzel bir e, yatırım yaptı bölgeye.
Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'ndan.
Birazdan onu da çekeriz. Burada e, misafirlerimizi tanıyalım. Aslında biz misafiriz. E, ev sahibimizi tanıyalım önce.
Evet.
Arif Salman, Boylu Mahallesi'nden
Ceviz üreticisi.
Ceviz üreticisi olarak aynı zamanda memur.
Halit abi.
Kamuda çalışıyorum.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın Halit.
Şimdi Halit abimizin e, bu arada e, Süleyman emmi vardı. Ben bundan yirmi sene önce kendisiyle bir röportaj yapmıştım. Allah rahmet eylesin.
Yani
Onun yeğeniymiş. Onu anmadan geçemeyeceğim. Burada hemen aşağıda e, güzel bir abimizdi ve bu cevizi ilk e, buralarda üreten kişiydi.
mekanı cennet olsun inşallah.
Allah rahmet eylesin. Onu da anmadan geçmeyelim. Şimdi gelelim Mehmet abimize. Evet müdürüm.
Evet. Ee, ben de e, e, Çağlayancerit Ceviz Kooperatif Başkanıyım.
Sizi tanıyalım. Evet.
Ee, biz de üç yıl önce bu cevizi değerlendirmek için, bir birlikteliği sağlamak için çiftçileri bir araya getirip cevizin değerini daha artırmak için bir kooperatif kurduk. Bu kooperatif vesilesiyle de bir ceviz işletme tesisi yapalım dedik. İşte kamu, kooperatif, belediye işbirliğiyle. E, şükürler olsun e, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı desteğiyle, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın desteği, Çağlayancerit Belediye'mizin, ilçe Tarım e, Müdürlüğü'nün, Kaymakamlığımızın, tüm kamu kurumlarının desteğiyle, işbirliğiyle tesis kurduk. Geçen sene açılışını yaptık ama e, sezon sonuna denk geldi. Bu sene de yine tam kapasite çalışmasak da soyma ve kalibreyi e, yaptık. E, kurutmaya Zaman yetişmedi. Ufak tefek eksiklikler vardı.
Herhalde doğalgaz sorunu oldu değil mi?
Doğalgaz sorunu vardı. Doğalgaz sorunu da e, şükür bitirdik. Şu anda tesisimiz tam kapasite çalışma çalışmaya e, e, hazır hale getirdik.
Evet.
İnşallah bundan sonra biz istiyoruz ki kooperatif olarak tüm çiftçilerimiz ürettiği ürünü tek elde toplayıp kooperatif üzerinden Çağlayancerit cevizinin hak ettiği değerde satalım.
Bu arada bu arada bizim eski Çağlayancerit İlçe Tarım Müdürümüz vardı.
Mücadelemiz bu.
Şimdi on iki Şubat İlçe Tarım'da İsmail İsmail Kıraç'ın da adını analım.
Evet. Ee, İsmail Kıraç.
Onun da e, burada çok emeği olmuştu değil mi?
Evet. Doğrudur.
Bu tesiste de şeyde de
Zaten zaten bu tesisin ilk başlangıcını, startını veren e, İsmail Bey, e, ona da buradan e, Ahmet Bey'in dediği gibi anmadan, anmadan geçmeyelim.
İsmail'dir.
Çok teşekkür ederiz. E, bu tesisin kurulmasında büyük emekleri var.
Öncü oldu.
Öncü oldu.
Şimdi müdürüm bir de e, bu cevizin Çağlayancerit cevizi diye e, bu coğrafi işaret aldı.
Evet.
Bir de Avrupa ile ilgili de bir şey aldınız. O neydi?
Şimdi önce coğrafi işaret belgesini aldıktan sonra Büyükşehir Belediye Başkanımızın önderliğinde sağ olsun, o da bu konuda çok emekleri var.
Evet.
Ee, Avrupa Birliği patentini aldık. Şu anda Türkiye'de bizim Çağlayancerit cevizi Avrupa patenti alan on birinci ürün.
Evet. on birinci ürün değil mi?
on birinci Türkiye genelinde on birinci ürün olarak Çağlayancerit cevizi Avrupa Birliği patentini aldı.
Evet.
Avrupa Birliği işaretini, e, patentini aldı. Şu anda inşallah bu ceviz e, ileriki yıllarda Avrupa ülkelerinde, Avrupa'daki raflarda satacağız. Mücadelemiz o yönde. E, bu cevizi biz her yıl daha iyi kaliteli yetiştirmek için ve daha iyi kalitesini artırarak, fiyatını da artırarak satmayı düşünüyoruz. O da dediğim gibi ancak bireysel olarak değil de bir kurumsal kimlik adı altında pazarlamayı düşünüyoruz. O da kooperatifle olur biliyorsunuz.
Evet. Şimdi e, müdürüm fiyatlar konusunda da çok karmaşa var. E, bu konuda ne diyeceksiniz? Şimdi Halit Bey'e sorarsak Halit Bey memnun e, hayatından.
Evet.
Çünkü e, aşağı yukarı
Evet.
Halit Bey kaç liradan satıyoruz cevizi?
iki bin beş yüz. iki buçuk lira tanesi.
Ha, yani şimdi iki bin beş yüz deyince ne diyecekler?
Tanesi.
Maraş'ta ceviz taneyle satılır arkadaşlar.
Evet.
Bunu yavaş yavaş müdürüm bozacak inşallah. Yani e,
E, kiloyla da veriyoruz biz.
Evet.
Avrupa Birliği olunca
Kiloyla da yüz yetmiş beşten verdik bu yıl.
Tabii, tabii.
kiloyla yüz yetmiş beşten verdiniz. Perakende fiyatı bunlar. Toptanı karıştırmayın. Şimdi e, taneyle satılır. Ben yirmi yirmi beş sene önce Maraş'a geldim. Dediler ceviz taneyle. Ya nasıl yapıyorsunuz dedim. bin tane, beş bin tane, on bin tane, milyon sayıyorlar taneyle. Şöyle ortaya bir yığın yapıyorlar bunu. Üzerine bir leğen koyuyorlar.
Birer birer.
Şöyle tarif edebilir miyim Ahmet Bey?
Tabii, tabii.
Tane hesabı elini vatandaş hemen çiftçi böyle atar. Her elde beş tane.
Beş tane olur.
Şu bir. On tanesi bir. Yüz tane sayar, tamam bu. Bin oldu.
Sen, sen bir atıyorsun, öbürü iki diyor, öbürü üç diyor.
Götür çuvalı. He sayar.
Böyle toplu halde sayıyorlar değil mi?
Aynen şöyle. Tabi tabi. Bir.
<laughs>
Hemen iki. En iyi sayıcı da şu. Elini bir atmaya böyle on tanesini beş bir eline beş bir eline alacak. Yani e, eskiden derler işte bu işi yapanlar da filan adam gelsin. Niye? O güzel sayıyor.
O güzel sayıyor.
He, elini şöyle bir atmaya beş tane alıyor.
Bak ben dört tane aldım. Hep beş alacak, hep beş alacak.
Ben de aşağı yukarı yani aşağı kalmam yani ben de sayarım.
Tutturuyorsun değil mi? Dediler ceviz taneyle. İyi dedik.
Evet.
Cevizi, cevizi taneyle aldık abi.
Şimdi
Başka şehirlerde yok. Mesela ben Erzincanlıyım. Bizim orada tenekeyle satılır.
evet.
Kalibresine göre de fiyatı vardır. Daha sonra bir gün şeye gidiyoruz, pikniğe gidiyoruz. Pikniğe giderken e, bu pideciler falan olur ya. Oraya girdik, lavaş ekmek alacağız. Adam dedi ki, oradan dedim on tane lavaş ekmek, kaç kilo ağam dedi.
<laughs>
Nasıl ya dedim. Dedi kaç kilo ekmek istiyorsun? Ya yeter artık dedim ya. Yani cevizi cevizi taneyle, ekmeği kiloyla.
Ekmeğe de mi kiloyla?
Siz nasıl bir memlekete düştük dedim biz ya. <laughs> Şimdi ceviz taneyle, ekmek kiloyla.
Evet.
Her yerde ceviz kiloyla, şey kiloyla, ekmek taneyle satılır.
Ekmek taneyle. Evet.
Şimdi e, tanesini bunların e, ufaklarını ayırıyorsunuz tabii. E, tanesini aşağı yukarı e, iki buçuk liradan, iki lirayla iki buçuk lira arasında e, satılıyor Maraş'ta.
İki buçuk.
Ama tabi bu Boylu dediğimiz bir bölge var. Burasının rakımı bin dört yüzlerde mi?
bin dört yüz üstü.
Evet.
Ova bin
bin dört yüz,
Abi
dört yüz.
he, bin dört yüz bin dört yüz elli rakımda ve bu sene burada iç kararması fazla olmadığı için e, burası tercih ediliyor. Şimdi rastgele bir kıracağız. İnşallah içi siyah çıkmaz. Halit abi.
Karpuz kesiyor ya.
karpuz.
<laughs> Videoda.
Deneyelim bakalım.
Şimdi
Aha bak ben kırdım.
Müdür torpilli kız.
Evet. İki tanesini bir elde kırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Kabuğu yuka.
Ve bu Çağlayancerit cevizi dediğimiz ceviz, Maraş cevizi çok güzel bir ceviz, lezzetli ama rengi böyle, böyle Chetner gibi beyaz değil.
Şey, bal rengi.
Biraz e, bal rengi diyor, tatlı olsun diye.
Evet, evet.
Abimiz bal, bal rengi.
Abi, abi öyle öyle isimlendiriyoruz.
Şey ama yaşken bembeyaz ama.
Evet.
İşte eee, şey değil mi Ahmet Bey? Yani bunun yaşken beyaz, kuruyunca böyle bal rengine dönmesinin sebebi biraz da teknik olarak güneşte kuruduğundan.
Şimdi ona, ona geleceğiz zaten. Şu anda bu yapılan işlem yanlış.
Evet.
Şimdi bunu biz tasvip etmiyoruz. Yani çünkü güneşte kuruduğu zaman ister istemez bunun içerisindeki yağ asitleri e, parçalanıyor. Yağ asitleri zarar görüyor, bozuluyor. Bozulduğu için renk koyulaşıyor. Normalde beyaz.
Evet.
Bu koyulaşmasının sebebi güneşin sıcaklığından yağın bozulması kısmen. Yani o yüzden siyah ceviz iyi değildir.
Hmm.
Yani rengi kaçtığı zaman iyi değildir. Ne kadar beyazsa o kadar, ama krem rengi, böyle açık bal rengi o yağın fazlalığından da oluyor. Chetner'daki yağ biraz az olduğu için o çok şey değil, renk
Evet.
Belli etmiyor.
almıyor, beyaz kalıyor. Şimdi Halit abi inşallah seneye buranın üzerine bir çadır çekeriz.
Tente şeklinde.
Altına da bir çadır çekersin. Yerden biraz yüksekte olursa çok daha çabuk kurur. Yani e, ızgara gibi bir sistem yapılması lazım.
İşte o şey, maliyet gerekiyor yani.
İnşallah
Orada kurutulursa, e, üstü de gölge olursa raflı sistem.
O biliyor musun? Şöyle raflı şeyler e, o
Veyahut da müdürümün oraya götürüp, tesise götürüp, müdürüm kaç liradan yaptık bu sene e, şeyi?
abi tesise getireceğim.
kurutma yapmadılar işte.
Ya kurutma yapamadık da ortalama e, kilosu bir buçuk falan.
Ha, kurutma yapmadık değil mi? Bir buçuk liraya
Bir lira, bir buçuk liraya kilosu. Yani
her şey bitecek.
Yaş mı kurum ama?
hayır, hayır, kurut, kurutması.
Soyma moyma, soyma.
Soymayı e, bu sene e, kilo hesabı e, bir liraya mı geldi? Yani burada şöyle bir e, vatandaş bir alışkanlık hali
Yani soysa, kalibre yapsa, şey yapsa tesiste kaça çıkacak bu sene mesela? Tahminin neydi? üç lira falan mı?
üç lira, üç lira falan olur. Evet.
üç lira falan. Çok iyi. Yani gerçekten bu e, millete üç liraya şunu hem soyacak, e, kurutacak, kalibresini kalibre yapacak, boylarına göre verecek, sana istediğin kalibreyi yapacak, verecek.
Evet. Kalibre yapıp çuval, evet, evet, paketleyip çuvallayıp götürecek.
Bu hakikaten bu Çağlayancerit için bulunmaz nimet.
Evet. İnşallah.
Bunu inşallah değerlendirirler.
İnşallah.
Çünkü oradan daha çabuk çıkacak. Böyle kurutmayla burada uğraşmayacaksınız.
Seneye inşallah. Seneye inşallah topla gel. Bizim tesiste, kooperatifte kurutalım.
Şimdi
Bunun rengi değişecek mi? Bir deneyelim bakayım.
Üye olarak diyorum boyun ölçüsünü görelim mi diyorsun.
Evet, evet. Hem de hem de üyemizsin.
<laughs>
Başta siz bir getirmeniz lazım.
Halit abi de üye mi?
E, tabii tabii.
Şimdi
Halit abi sağ olsun, e, Kooperatif üyelerin, üyelerimden
Halit abi şey diyorlar ya, diyorlar ki ceviz para etmiyor, ceviz bahçesi kurmayın, ceviz dikmeyin. Sen e, pişman mısın ceviz bahçesi kurduğuna?
Yok. Şöyle zaten benim birçoğu zaten babamdan kalma.
Evet.
Yani onun üzerine biz işte meydana getirdik. Çoğalttık. E, diğer işte biraderler hisselerinden aldım.
Evet.
Ondan biraz benimki biraz daha e, şorak. Öbür tarafta da var zaten diye. Biraz fazla ama şu emeğimin karşılığını alıyorum.
Evet.
ne?
Burada götür usulde sattıkları var işte. Bahçeyi kabala satıyorlar.
Ha,
Öyle derler ya Maraş'ta.
He, he.
E ben ona karşıyım. Çünkü işçi geldiğinde e, dalında
Ağaca zarar veriyor.
dallarını kırıyor.
oynuyor. Ben kendi işçimi buradan tutuyorum.
Evet.
Evet.
Ailecek onlar geliyorlar. Yani bir, birbirlerini tanıdıkları için toplayan, çırpan. Ben o şekilde üretimi yapıyorum.
Ya kabala olunca vuruyor tepesine ağacın.
Şimdi kabala, kabala mesela kaçtan verdiler? Bir e, tarla, on dönüm tarlada ağaç başına kaç liraya geldi aşağı yukarı?
Vallahi, vallahi bilmiyorum ki.
Öyle bir
Ya şöyle diyeyim
Dönüm
hesap var mı müdürüm?
Ahmet Bey.
olarak bilmiyorum ki ya. Ben vermediğim için.
Şimdi öyle bir, onun bir standardı yok.
Adam geziyor.
Vatandaş vatandaş geziyor, diyor ki e, kabala alan diyor ki ya bu ceviz bahçenin cevizi şu kadar gelir, şu kadar kilo gelir.
Hmm.
Ortalama
Bir de geçen yılki gelen şeyler yorum yapıyor kendince.
eh, işçilik şu gider, işte toplamaya şu gider, bana da şu kalır hesabını yapıyor. Bu çok yanıltıcı bir şey. Hem çiftçiyi yanıltıyor, hem kabala adamı, alan adamı yanıltıyor. Çünkü adı üstünde kabala. Bu sene, geçen sene ne aldın diyor bu bahçeden, e, kabala alan çiftçiye soruyor. İşte geçen sene iki ton ceviz aldım diyor.
Evet.
E bu sene belki iki ton çıkmaz. Belki de üç ton çıkar. Yani aşağı yukarı bir hesap yapıyorlar ama çok sıhhatli bir hesap olmuyor bu.
Şimdi şey nasıl oldu? Ee, sizin orada mesela kalibrasyonu yapıldıktan sonra cevizi tüccara kaçtan sattınız? Yerli cevizi, Maraş cevizini tüccara kaç lirayla kaç lira arasından satıldı bu sene?
Anladım. Evet. Ya geçen e, bu sene e, şöyle bir şey var. E, hava iklim şartlarından mı bilmiyorum. Eskiden mesela Çağlayancerit sınırları içerisinde bu yüksek kesimler biraz daha kaliteli oluyordu.
İleriye vurdu.
İçi biraz daha beyaz olur cevizin.
Evet.
Diğer bölgelerde hangi mahalleye gidersen git standart olarak bu sene cevizin kalitesi nasıl vatandaş tahmin ediyor. İşte içi güzel, e, verimi güzel, içi beyaz, sıkıntı yok deniyordu. Çağlayancerit genelinde böyle bir şey oluştuğunda, olgu oluştuğunda herkes onu kabul ediyordu ve gerçekten öyle oluyordu.
Evet.
Bu sene öyle bir şey oldu ki adamın e, güney kısımda bir bahçesi var. Çok güzel, içi beyaz. Hemen kuzeye bakan tarafa gidiyorsun.
Kuzeye bakan.
Arada belki üç yüz beş yüz metre.
Yok yok, kuzeye bakan iyi, güneye bakan kötü.
Evet, güneye bakan e, kısma bakıyorsun. Aynı bahçenin devamı olmasına rağmen bahçenin o tarafı çok güzel, beyaz içi.
Evet.
Güneye bakan kısım simsiyah hiç.
Siyah.
Yani aynen siyah çıkıyor.
Yüzde otuz, yüzde yirmi, yüzde otuz e, siyah çıktı değil mi bu sene?
Bizim burada siyah çok yok ama.
Bu da bu da geçen senelerki e, bu alım satımlardaki e, şeyi kırdı.
Burada yok. Evet.
Yani vatandaş diyor ki ya ben filan çiftçinin bahçesi güzeldi.
Hmm.
Geçen sene aldım, çok güzel cevizi vardı diyor. Aynı bahçenin bir tarafı güneş yakmış, bir tarafı beyaz.
Şimdi
Bu kaliteyi biraz bu sene e,
şimdi Üstad, ben yıllardır biliyorsunuz Maraş cevizinin tanıtımını da ben yaptım.
Ortada bu da şey var.
Bir zamanlar üretimini de ben yaptım uzunca süre.
evet.
Daha sonra bir firmayla beraber yapıyorduk. O firmada kaldı. Ben o firmadan ayrılınca. Şimdi ben o zaman da söylüyordum. Her zaman için aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki şu ceviz, Maraş cevizi özellikle bizim Akdeniz bölgesinde bin iki yüz rakımın altına dikerseniz bu sıkıntıyı yaşayacaksınız.
Doğru. Doğrudur.
Esmerleşme olacak. Hele hele bir de küresel ısınma var. yirmi senede bile belki elli, elli rakım yukarıya çıktı.
Evet, evet doğrudur.
Kaçtı yukarıya. Yani iki yüz rakımda sorun olmuyordu. bin iki yüzde, bin yüzde.
Evet.
Şimdi bin yüzde, bin iki yüzde de sorun oluyor. Eğer bin iki yüzün altına dikerseniz bu bölgede bin yüz elli bin iki yüz rakımın altına dikerseniz bu iç kararması yapacak.
Doğrudur.
İç kararması yaptığı zaman da satışta sıkıntı yaşayacaksınız. bin iki yüz rakımın altında Chandler'ı yetiştireceksiniz. Başka çaresi yok. İşte yerliydi, yabancıydı yok. Chandler'ı burada yetiştirdiysen buranın yerlisidir. Yani bunu ben hala söylüyorum. Bazıları diyor yani ya işte siz yerli ceviz, yabancı ceviz, yabancıyı tercih ediyorsunuz falan. Ya bunu diyen adam patatese Nevşehir patatesi diyor.
Evet.
Do, tokata, do, domatese tokat domatesi diyor.
Tokat domatesi diyor.
Nereden geldi? Kimin tokatın dedesi ebesi mi görmüş o domatesi?
Yani.
Osmanlı zamanında yoktu patates falan.
Evet.
Bu Amerika'dan geldi, bir de Rusya'yı dolaşıp geldi.
Sonradan geldi tabii.
E onları sahipleniyoruz ama Chandler'a gelince yok o yabancı. Niye kardeş? Patates ne kadar yerliyse Chandler da o kadar yerli. Şimdi biz burada niye yapıyoruz bu işi? Kar için yapıyoruz. Tabii ki şu cevizin lezzeti tabii ki Chandler'da yok. Yağlı olduğu için daha lezzetli.
Evet.
Chandler'dan da belki biraz daha pahalı satılması lazım. Ha bunun olumsuzluk olarak neyi var? Kabuğunun biraz sert olması. Büyük şehirlerde e, ev satışlarında sıkıntı yaşanıyor. Bazı kuru yemişçiler bunu o yüzden tercih etmiyorlar.
Hı.
Yani kabuğu sert, kırarken zorlanıyor diye. Diğerinin kabuğu daha ince ve rengi beyaz olduğu için. Şimdi burada bunun alıcısı da ayrıdır, onun alıcısı ayrıdır. Ben evde Maraş on sekiz yemeği tercih ediyorum.
Evet.
Yani Maraş on sekiz Çağlayancerit cevizi gerçekten güzel bir ceviz. E, bu cevizi tercih ediyorum ama yaparken, dikerken buna dikkat etmek lazım. Şimdi o yüzde yirmi, yüzde otuz içi kara çıkan cevizleri mesela kaçtan sattılar? seksen ile yüz arası mı gitti?
Aynen. Aynen.
seksen ile yüz arası gitti.
seksen ile yüz arası.
İyi olanlar yüz yirmiye kadar.
İyi olan da yüz yirmiye yüz otuza kadar e, gidiyor.
Şimdi ben bunu yıllardır söylüyorum. İlk başta söyleyince bizi aforoz ediyorlar. Diyorlar ki ya işte sen mazotun kaç lira olduğunu biliyor musun? İşte para kazanamıyoruz, etmiyoruz. Ya kardeşim ben aşağı yukarı on sene önce de aynı şeyi söyledim. Dedim ki ceviz Türkiye'de üç dolarla dört dolar arasında satılır. üç dolardan aşağı düşmez. dört dolardan yukarıda pek çıkmaz.
Evet.
üç dolar bugün ne eder? otuz lira desen doksan lira.
doksan lira. doksan lira.
seksen beş lirayla toptanı budur işte. seksen seksen beş liradan başlar, altı yüz yirmi lira da üstüdür. seksen lirayla yüz yirmi lira arasında bu dediğim toptanı. Perakendesinde her türlü şey değişir.
Ya bir de
Şimdi adam şimdi bakıyor Trendyol'da ceviz satıyor. Şu cevizi kaçtan satıyor? İşte iki yüzden satıyor. Ya kardeşim iki yüz liradan ceviz satıyor. Biz niye e, ucuz veriyoruz? Ya bunun zaten iki yüz liradan sattığının otuz kırk lirasını Trendyol alıyor. yirmi lirasını da kargo alıyor. Adama yüz elli. Onun vergisi, faturası derken adama zaten yüz kırk lira para kalıyor. Yani şimdi bunu hesap etmeden toptan verirken e, perakendecinin perakendeci yok sayarsak yarın bir gün onlara işimiz düşecek.
ya bir de şey var Ahmet Bey.
Ben perakendeci.
Ya sen perakendecisin aynı zamanda,
Bir, bir de
He.
evet.
bir de şey var. Yani e, çiftçimiz şunu bilmesi lazım. E, yani perakende ile toptanı ayırt etmek lazım.
Evet.
Adam geliyor. Şu cevizi bir ton cevizim var, iki ton cevizim var. İşte bin bin, beş yüz beş yüz, kilo kilo perakende istersen bin tanesini üç bine de satabilirim. Bu fiyat değil.
Evet.
Adam yolcak geçiyor şimdi işte çiftçiye diyor dayı ceviz sattık mı sattık. Ne kadar? Ya bin hesabı satıyorum geri usulü.
Evet.
Kaç paraya veriyorsun? Ya bin tanesi iki bin beş yüz. Tamam ya güzelmiş ceviz. Yani iki bin lira diyecek ceviz iki bin beş yüz verip alıp gidiyor vatandaş. Perakende yolcak. Yani gelmişken ceride bir ceviz tadı alalım, bir cerit cevizini alalım.
Şimdi
Hesabıyla alıp götür. Bu fiyat değil.
Par
Bizim fiyatımız yani çiftçinin e, kabul etmesi gereken ton bazında, yani adam üç ton, beş ton, on ton mal alıyorsa bunun e, fiyatı bu böyle belirlememiz lazım.
ton bazında
Yoksa perakende fiyatı biri üç bine satar, biri iki bine satar, biri bine verir, biri ikram eder, biri ikram etmez.
ha, her zaman yüksektir.
O kendi aralarında alıcıyla satıcı
bir ceviz ağacından aşağı
Pardon hocam.
arasında.
yukarı buyur.
Şöyle söyleyeyim. Şu yukarıda yüz otuz beş liradan verdiler kilosu. dört beş kardeş e, ileride işte komşular.
Evet.
E, büyük kamyonla geldi yükledi. Çorumlu aldı gitti. yüz otuz beşten.
Evet.
Seçmedi bile mesela. Çünkü seçti orada
yüz otuz beş liradan aldı değil mi?
Evet.
ha, iyi para.
Buranın cevizi iyi para.
Evet.
Tabii iyi para. İyi para yani.
İyi para.
Şimdi e, şeyi soracağım. Mesela bir ceviz ağacı, kaç yaşında bir ceviz ağacı diyelim? E, yirmi yaşında bir ceviz ağacından Kaç tane e, alıyorsun ortalama?
Ya üç bin ile beş bin arası.
üç bin ile beş bin arası.
Evet.
Şimdi dört bin tane
Yani onu nasıl hesaplıyoruz dersen, yani normal çuvalları ne aldığından altından çıkan işte
ortalama.
Aşağı yukarı çuvalda bin tane.
topladığında altı çuval, yedi çuval, sekiz çuval.
Biz bir ara sayım da yapmıştık da Çakmaz'da sayımlar yapmıştık.
Evet, evet.
Şimdi üç bin ile beş bin arası alıyorsunuz.
Evet.
Ortalama dört bin dedik.
Yani.
dört bin. dört bini e, normal e, tüccara satsa kaç liradan satar? yüz elli liradan satar mı? Mesela sen yani hayır hayır tanesini iki yüz elli liradan satıyorsun ya.
Yani dört bin cevizi satar. Ama kırk bin cevizi satamaz.
Evet.
Evet.
iki yüz elliden satıyorsun. Bunu toptan da kaça satılır?
Yani iki, ikiye satarsa iyi para.
Yine yüz elli liradan satar ama değil mi? Yani bir
Satar,
Ha, satar.
buçuk liradan satar.
satar, satar,
Rahatlıkla satar.
Bir
Rahatlıkla satar.
satar.
buçuk liradan satar. dört bin ceviz bir buçuk liradan ne eder abi?
Altı bin lira.
altı bin lira.
altı bin lira.
Evet.
Bir ceviz ağacından altı bin lira para kazanıyorsun.
Altı bin lira. Evet.
yirmi yaş ortalamasıyla.
Bir ortalama on beş yirmi yaşında bir ceviz ağacından altı bin lira
Evet.
Evet.
para a, alabiliyorsun. Şimdi ben ceviz para kazandırmayan diyenlere soruyorum. Yani bir ceviz ağacından eğer altı bin lira kazanıyorsan bundan daha iyi kar edilebilen bir ağaç var mı Türkiye'de?
Buğdaydan karlı. Diğer meyvelerden karlı.
Evet.
Mesela elmaları hiç toplayamıyoruz.
Ya bundan daha karlı bir e, meyve var mı? Ben bilmiyorum.
Evet.
Ben bunu soruyorum.
Yani.
Yani şimdi e, ezbere konuşmak istemiyorum. Hakikaten tüketici sensin, şimdi üretici sensin, sen de kooperatif başkanısın.
Evet. Evet. Bundan karlı daha ne var abi?
Bundan daha karlı Çağlayancerit'te bir şeyiniz var mı? E, meyve var mı düşündüğünüz?
Yok. Kiraz vardı bir zamanlar. on yılı geçti. Kiraz da zaten şey yaptı. Dip yaptı.
Ya kiraz da olsun, elma da olsun, başka meyve çeşidi de olsun.
Evet.
Koruması zor onları. Yani şey e, üre...
En verimli çiftçi için, Çağlayanceritli çiftçi için en çok gelir getiren meyve ceviz.
Ceviz değil mi?
Yani bunun e, sezonu kısa sürüyor, topluyor işte, ha, çiftçi getirmiş, toplamış, sermiş. Hiç alıcısı olmasa yarın torbalar, çuvallar içeri koyar, istediği zaman satar. Bir yıl içerisinde satar.
Evet.
Ama bir elmayı, bir kirazı veya çileği böyle yapamıyor. Günübirlik satmak zorunda.
Peki şey devam ediyor mu şu anda bölgede e, bahçe kurmaları devam
Yani devam
Devam ediyor,
ediyor mu?
ediyor. Hiç boş duran yok.
devam ediyor, devam ediyor. Şu anda vatandaş da e, bunun gelir getirdiğinin farkına vardı. Bakma biz anla, ne kadar anlatsak vatandaş bunun bilincinde. Şu anda vatandaş iki taşın arasına e, e, çukuru eşiyor, cevizi oraya yerleştiriyor.
Evet. Peki şey diyorlar böyle ceviz para etmeyecek, aman ceviz dikmeyin diye sosyal medyada bir yaygara başladı.
Abi kesinlikle,
Ne
E,
kesinlikle,
diyorsunuz buna?
şöyle söyleyeyim, yani okuldaki duyduklarımızla, bizim yetmişli yıllardaki tarım derslerinde duyduklarımızla
kesinlikle.
Evet.
e, zeytinle cevizin Kıyamete kadar devam edeceği <laughs> söyleniyordu.
Evet.
<laughs> Şimdi, şimdi dünyanın gündemi değişince hangisi para ediyorsa ondan insanlar vazgeçmiyor. Bir zamanlar işte zeytini kesmişler İspanyollara, gemilerle göndermişler, odununu orada
Zeytini kesip ceviz yaptılar. Evet.
Evet.
adam kömür yapmış geri bize satmış falan, böyle hikayeler var ya.
Evet.
Yani ha, ne para ediyorsa biz de ondan vazgeçiriyorlar toplumu.
Yok, bence ceviz, benim ömrüm yetene kadar cevizin üç dört dolar arasında kalacağına ben inanıyorum. Hatta hatta cevizin değeri, kıymeti anlaşıldıkça ceviz tüketiminin artacağına inanıyorum.
Evet.
O yüzden ben cevizi önemsiyorum.
Evet.
Cevizle ilgili bazı çalışmalarım var. İnşallah yakında onları da açıklayacağım.
İnşallah.
İnşallah e, Ahmet Bey, inşallah bu cevizin e, sadece sofrada tüketimden öte türevlerini üretmek lazım.
İnşallah.
İşte ben onun için çalışıyorum. Onu konuştuk ya.
İnşallah.
Yani
Şimdi şey var bizde, e, özür dilerim hocam.
estağfurullah.
Bende bir ceviz var. Yaş alır onu tüccar.
Evet.
E, bir şey iri oluyor ya, ibolar dediğimiz.
Bir firik firik ha
He.
İbolar köfte gozu.
He.
ha
Onu
E, onu yirmi iki buçuktan aldı tüccar. Yaş kilosunu.
şey kilosunu.
Buna bana on dokuz lira verdi.
Allah Allah. O
evet.
Pazar payı onda, demek ki onun pazar payı bu Adana Mersin.
hmm, evet.
Yaş, yaş ceviz olarak satıyor tabii.
Ee, şey çıkıyor işte bir üç ton civarında çıkıyor yaş.
Firik
Ama onun şeysi e, ağaç başı e, şeysi az oluyor tabii.
verimi.
Hiç belli olmuyor hocam.
Verimi e, üç dört bin
Yani bu sene bundan işte altı bin, beş bin alıyorsun. Seneye bundan iki bin çıkıyor. O biraz hani şey değil yani, bu Maraş on sekiz gibi ağaçlarda süreklilik yapmıyor ama yani ortalamayı bozmuyor benim oradaki.
yapmıyor.
Ben de ağaçları bozmadım zaten.
Hmm. Evet, evet.
Tabi babam rahmetliden kalan.
O Süleyman emmi bayağı değiştirmişti onları.
Ha, o değiştirdi. Onda iki çeşit vardı.
Çağlayancerit cevizi yaptı.
Bu
Bir o ibolar dediğimiz ceviz vardı. Bir de köfte koz dediğim yuvarlak vardı iri.
Köfte gozu, yuvarlak, evet.
Yani ondan bir bende yok yani, bizde yok.
bu
Hmm.
Ee, ama ibolar var. Değil mi? Yaş yirmi iki buçuğa aldı. Buna da on sekiz on dokuz verdi. Vermedim de.
bunu bunun ikinci e, seçtiği ikinci kısmı nasıl satıyorsun?
Kiloyla satıyorum ben zaten. He, sıkıntı yok yani.
Onda kiloya satıyorsun. Hmm.
Yani bunda seksen tane düşüyorsa, şey altmış düşüyorsa onda seksen düşüyor.
Bunda yetmiş düşer, onda seksen seksen
He, he,
İç iç iç
üç düşer.
he.
iç rengi aynen
Ya zaten aynı
Onu
değişmiyor.
sıkıntı yok.
He.
Ben müşteride sıkıntı olmuyor zaten.
Evet.
Yıllardan beri alıştıkları için.
yok,
Ya şimdi
He.
şimdi bunu bir alan zaten ikinci sene alıyor.
Ki, yok, kilo bazında sıkıntı olmuyor yani.
ya bir de
Evet.
Niye irisi olmadı demiyor yani.
şunu söyleyeyim. Kaliteli ceviz her zaman para ediyor.
Evet.
Yani yeter ki kaliteli ürün yetiştir.
Şimdi müdürüm bir de tesisi gezelim inşallah. Bir de tesisten bir çekim yapalım.
Gezelim, gezelim, gezelim abi.
Bir kahve içelim ondan sonra.
He, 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 olur, olur.
Ee, olur, kahvemizi içeriz.
Teşekkür ederiz Salih Bey.
Dostlar görüşmek
Estağfurullah.
Bizi
Ayaklarınıza sağlık.
üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.